Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklara dayanarak oldukça hassas ama bir o kadar da önemli bir konuya giriyoruz. Çocuk istismarı ve ihmali. Özellikle çocuk istismarı ve ihmali kapsamlı inceleme çalışmasına bakacağız.
Evet.
Amacımız hani bu kavramlar ne demek, türleri, nedenleri neler, çocukları nasıl etkiliyor ve tabii Türkiye'deki durum, yasal çerçeve ne, ne yapılabilir bunları anlamak.
Evet, ne yazık ki bu dünya çapında milyonlarca çocuğu etkileyen çok ciddi bir halk sağlığı sorunu ve kaynaklar şunu çok net söylüyor. Yaş, cinsiyet, sosyoekonomik durum hiç fark etmiyor. Her çocuk risk altında olabilir maalesef.
O zaman hemen temelden başlayalım. Kaynaklara göre çocuk kimdir? Ve şu istismar, ihmal dediğimizde tam olarak neyi anlamalıyız?
Şöyle, hem uluslararası sözleşmeler yani BM sözleşmeleri hem de bizim kendi yasalarımız 18 yaş altındaki her bireyi çocuk kabul ediyor. Bu net.
Tamam.
Yapılmaması durumu. Yani çocuğun beslenme, barınma, giyinme, sağlık, eğitim gibi temel ihtiyaçlarının karşılanmaması. Bu da kasıtlı bir yoksun bırakma aslında.
Anladım. Yani sadece hani hep akla gelen fiziksel şiddet değil bu. Çok daha geniş bir kavram o zaman.
Kesinlikle. Çok daha geniş. Kaynaklar bunu birkaç ana başlıkta topluyor.
Nedir onlar?
En bilineni tabii fiziksel istismar. İşte vurma, itme, yakma, sarsma gibi. Bedene doğrudan zarar. Ama bir de duygusal istismar var ki bu belki de en sinsi olanı.
Nasıl yani?
Sürekli aşağılama, tehdit etme, lakap takma, sevgi ve ilgiden mahrum bırakma, dışlama. Çocuğun ruh sağlığını, benlik saygısını hedef alıyor doğrudan ve genellikle diğer istismar türleriyle birlikte görülüyor. Ama tek başına bile etkisi çok yıkıcı.
Çok ağır gerçekten. Başka?
Bir diğeri cinsel istismar. Bu bir yetişkinin kendi cinsel doyumu için çocuğu kullanması durumu. Sadece dokunma değil, teşhircilik, röntgencilik, pornografiye maruz bırakma gibi farklı şekilleri de var. Ve burada çok acı bir detay var kaynaklarda altı çizilen.
Nedir o?
Fail, yani istismarcı, genellikle çocuğun tanıdığı, güvendiği biri oluyor. Aile içinden akraba, komşu, öğretmen gibi.
Bu korkunç bir şey. Güven ilişkisinin istismarı yani.
Aynen öyle. Bu durumu daha da zorlaştırıyor fark edilmesi ve çocuğun yardım istemesi açısından. Sonra ekonomik istismar var. Yani çocuk işçiliği, çocuğu yaşına uygun olmayan işlerde çalıştırmak ve tabii ihmal dedik ya.
Evet, ihmalin de türleri var mıydı?
Var tabii. Fiziksel ihmal, yani beslenme, giyim, barınma eksikliği, tıbbi ihmal, sağlık hizmetlerinden mahrum bırakma, eğitsel ihmal, okula göndermeme ve yine duygusal ihmal, yani sevgi, ilgi, şefkat göstermeme.
Hepsi çocuğun gelişimini baltalıyor.
Peki bu kadar farklı türü olan bu durumların arkasında ne yatıyor? Tek bir sebep mi var yoksa daha karmaşık mı?
Keşke tek bir sebebi olsa ama hayır, kaynaklar bunun çok faktörlü, çok katmanlı bir sorun olduğunu söylüyor. Yani tek bir neden yok.
Mesela ne gibi faktörler var?
Şöyle, aileyle ilgili faktörler var. Mesela aile içi şiddetin olduğu evler, yoksulluk, işsizlik, ebeveynin kendi çocukluğunda istismara uğramış olması, madde bağımlılığı, bunlar riski arttırıyor.
Anladım.
Çocukla ilgili faktörler de olabiliyor. Mesela engelli çocuklar ya da istenmeyen gebelik sonucu doğan çocuklar daha fazla risk altında olabiliyor ne yazık ki.
Peki ya toplumsal etkenler?
O da çok önemli. Mesela cinsiyet ayrımcılığı veya dayağın hala bir disiplin yöntemi olarak görülmesi bazı çevrelerde. Bunlar kültürel olarak zemin hazırlayabiliyor. Bir de tabii devletin çocuk koruma sistemlerindeki eksiklikler, yetersiz politikalar da rol oynuyor. Yani gördüğünüz gibi bireysel, ailesel, toplumsal, kurumsal birçok etken iç içe geçmiş durumda.
Anlıyorum. Peki çocuklar üzerindeki etkileri nasıl oluyor? Yani hem hemen görülen hem de belki yıllar sonra ortaya çıkan sonuçlar neler? Nelere dikkat etmeliyiz?
Maalesef etkileri hem kısa hem de uzun vadede çok ağır olabiliyor. Kısa vadede fiziksel yaralanmalar, morluklar, kırıklar, bazen gelişim geriliği görülebilir. Psikolojik olarak ise depresyon, kaygı, korku, güvensizlik, düşük özgüven dediğimiz olayın sürekli yeniden yaşanması, kabuslar gibi ciddi durumlar ortaya çıkabiliyor. Sosyal alanda da sorunlar yaşanıyor. Arkadaş ilişkilerinde zorluk, okulda başarısızlık, içe kapanma veya tam tersi aşırı saldırganlık, evden kaçma gibi.
Peki ya uzun vadede?
Uzun vadede tablo daha da karanlık olabiliyor maalesef. Madde kullanımına yatkınlık, suça karışma eğilimi, ileride sağlıklı ilişkiler kurmakta zorlanma, kendi ebeveynliğinde ciddi sorunlar yaşama ve belki de en acısı istismar döngüsünün devamı. Yani mağdurun ileride fail olma riski.
Bu döngü meselesi çok önemli gerçekten. Peki belirtiler, hani dışarıdan bakan biri neye dikkat etmeli?
Açıklanamayan yaralar, morluklar, yanıklar tabii ki önemli bir işaret. Ama sadece fiziksel değil. Ani davranış değişiklikleri, mesela çok neşeliyken birden içe kapanma ya da aşırı uslu bir çocuğun aniden saldırganlaşması. Okula gitmek istememe, ders başarısında ani düşüş, hijyen sorunları, yaşına uygun olmayan cinsel davranışlar veya bilgiler sergileme, sürekli yorgunluk, uyku sorunları. Bunlar hep şüphe uyandırması gereken işaretler.
Anladım. Peki Türkiye özelinde durum ne? Yasalarımız ne diyor? Bir istismar şüphesi olduğunda nereye başvurmak gerekiyor?
Türkiye'de 5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu ve Türk Ceza Kanunu, TCK, temel yasal dayanaklar. Devletin bu konuda sorumlu kurumları var. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve İl Müdürlükleri, Sosyal Hizmet Merkezleri.
Evet.
Özellikle cinsel istismar şüphelerinde çocuk izlem merkezleri, yani ÇİM'ler çok kritik. Çocuğun tekrar tekrar ifade vermek zorunda kalmadan, tek seferde uzmanlar eşliğinde psikolog, doktor, savcı ve ifadesinin alındığı yerler. Bu, çocuğun daha fazla örselenmesini önlemek için çok önemli.
Çok önemli bir mekanizma bu. Başka?
Emniyetin çocuk şube müdürlükleri var. Ve tabii Alo 183 sosyal destek hattı. Vatandaşlar burayı arayarak hem bilgi alabilir hem de ihbarda bulunabilirler.
İhbar yükümlülüğü var mı peki? Özellikle bazı meslek grupları için.
Kesinlikle var. TCK'nın 279 ve 280. maddeleri bunu düzenliyor. Özellikle kamu görevlileri, sağlık çalışanları ve eğitimciler bir suç şüphesi öğrendiklerinde bunu bildirmekle yükümlüler. Bu yasal bir zorunluluk. Bildirimler emniyete, bakanlığın ilgili birimlerine veya doğrudan Cumhuriyet Savcılığına yapılabiliyor. Sonrasında zaten bir değerlendirme süreci başlıyor. Risk durumu, hukuki adımlar ve çocuğa yönelik destekler planlanıyor.
Peki tüm bunlar yaşanmadan önce önleyici olarak neler yapılabilir? Kaynaklar bu konuda neler öneriyor?
Önleme çalışmaları gerçekten hayati. Kaynaklar genelde 3 düzeyde önlemeden bahsediyor. Birincil önleme dediğimiz tüm topluma yönelik, farkındalık arttırma kampanyaları, okullarda eğitimler, ebeveynlere yönelik destek ve eğitim programları gibi.
Hı hı.
İkincil önleme, risk grubundaki ailelere odaklanıyor. Yani yoksulluk, madde bağımlılığı, şiddet gibi sorunlar yaşayan aileleri erken tespit edip onlara özel danışmanlık, sosyal destek sağlamak.
Üçüncül önleme de var sanırım.
Evet, o da maalesef olay yaşandıktan sonrası için. İstismar veya ihmal mağduru çocuğun ve gerekiyorsa ailenin rehabilitasyonu, terapi hizmetleri, yani zararın etkilerini azaltmaya yönelik çalışmalar.
Anlıyorum. Görünen o ki çocuk istismarı ve ihmali gerçekten çok karmaşık, bireysel acıların ötesinde toplumsal bir sorun. Kaynaklarımız her çocuğun güvenli, sağlıklı bir çevrede büyüme hakkı olduğunu çok net ortaya koyuyor.
Kesinlikle. Ve bu hakkı sağlamak, korumak hepimizin, yani tüm toplumun ortak sorumluluğu. Farkında olmak, şüphe durumunda sessiz kalmamak, doğru yerlere bildirimde bulunmak, bunlar çok kritik adımlar. Sessizliği bozmak gerekiyor.
Bu derinlemesine incelemenin ardından siz dinleyicilerimize de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman. Kaynaklar istismar döngüsünden, yani mağdurun ileride fail olabilme riskinden bahsetti. Acaba biz toplum olarak bu kısır döngüyü kırmak için bireysel ve kurumsal düzeyde hangi adımları yeterince atmıyoruz ya da hangi adımları daha güçlü atmamız gerekiyor?